Konut piyasasında fırsat var mı? Reel konut fiyatlarına, asgari ücretle konut fiyatlarına, dolar ve altınla konut fiyatlarına bakacağız. Reel olarak konut fiyatlarına baktığımız zaman trendin yukarıya doğru gittiğini ve pozitif tarafa doğru çıktığını görüyoruz. Altınla konut birim fiyatlarına baktığımız zaman ortalama konutun 8.8 gram altın olduğunu ve bunun ortalama konut birim fiyatlarının gerisinde olduğunu görüyoruz. Asgari ücretle ortalama 100 metrekare konutun fiyatını karşılaştırdığımız zaman şu an 14 yıllık asgari ücretli bir konutun amorti edildiğini görüyoruz. Yine ortalamanın biraz gerisinde. Dolar konut birim fiyatlarına baktığımız zaman 933 dolar birim metrekare fiyat görüyoruz. Bunun da uzun dönem ortalamanın üzerinde olduğunu ama bulunduğu noktanın da uzun zamandır sabit olduğunu görüyoruz. Bu göstergelere baktığımızda bazı göstergeler bize konut piyasasında fırsat olduğunu söylüyor. Peki krediyle ilk defa konut alacak birisinin karşısına nasıl bir tablo çıkıyor? Türkiye'de ortalama konut birim fiyatını biliyoruz. 80 metrekarelik ortalama bir konut almak isteyen birisi Türkiye'de 3.2 milyon lira gibi bir fiyatla karşı karşıya kalacak. İlk defa konut aldığını varsayarsak, yani %90'ına kadar kredi alırsa bu defa 2.9 milyon liralık bir kredi çekmek zorunda kalacak. Bugünkü kredi faiz oranlarıyla 10 yıllık bir borçlanmanın altına girdiği zaman yaklaşık ödeyeceği taksit aylık 87 bin lira. Bu konutun ortalama kirası ise 15-16 bin lira civarında. Yani kiranın 5 katı kadar bir taksit ödemek zorunda kalacak. Ayrıca çekilmiş olan 2.9 milyon lira için toplam kredinin geri ödemesi ise 10 milyon 500 bin lira. Yani 3.6 katı. Siz konut piyasasında fırsat olduğunu düşünüyor musunuz?